Tamam. Görüşürüz.
Neredeydin?
Biraz dolaştım. Nasıl gidiyor?
Soğuktan ve yorgunluktan öldüm. İki saattir çekim yapıyoruz.
E bu işin şartları böyle Hasret. Artık alışman lazım.
Vallahi buna alışırım da... Bu heyecana nasıl alışacağım onu bilmiyorum.
Zamanla onu da kontrol etmeyi öğrenirsin. İlk sahneye çıktığın günü hatırlıyor musun?
Hı hı.
Nasıl titriyordun? Şimdi olduğundan belki on kat daha fazla.
O kadar heyecanlanmıştım ki sahneye çıkmadan önce her şeyi mahvedeceğim diye düşündüm. Kalbim küt küt atıyordu.
Benim de.
Sonra mikrofona yaklaşınca şöyle bir karşıya baktım. Herkes bana bakıyor. O an ne kadar korktuğumu sana anlatamam. Biri gelse de beni buradan alıp götürse diye düşündüm.
Sonra müzik başladı.
Ve benim için her şey karardı. Ne bir ses, ne bir renk. Hiçbir şey yok. Sadece müzik.
Ta ki alkışları duyana kadar.
Ta ki sana bakıp her şeyin iyi gittiğini anlayana kadar.
Gerçekten güzel söyledin.
Çünkü sen yanımdaydın.
Dışarıda hava bayağı soğudu.
Hı hı. Benim yüzümden sıkıcı bir gün geçirdin. Hadi gel.
Nereye?
Odamda harika bir manzara var. Çay içip ısınırız. Hem kıyafetimi değiştirmemi istediler. Senin de fikrini almış olurum.
Biliyorsun, ben pek anlamam ki.
Olsun. Yalnız karar vermekten iyidir.
Bugün hava bayağı zorladı bizi ama iyi çalıştık yine de, değil mi?
Hasret Hanım odasına çıkıyor galiba.
Buradaki en önemli şey ışık. Genişten yakına doğru gidecek.
Tamam hocam, halledeceğim ben hepsini.
Alo?
Kaç kere aradım ama ulaşamadım size. Duymadınız mı?
Çekimdeydik Levent Bey. Telefon yanımda değildi.
Tamam, tamam. Hasret orada mı?
Bir saniye. Cansu!
Efendim?
Hasret Hanım nerede?
Murat Bey'le yukarıda gördüm. Odaya çıktılar galiba.
Hasret Hanım Murat Bey'le odasına çıkmış.
Ne dedin sen? Murat'ın orada ne işi var?
Bilmiyorum Levent Bey. Hasret Hanım'la beraber geldiler. İsterseniz söyleyeyim, bir arasınlar sizi.
Sen hiçbir şey söyleme. İşine devam et.
Çıkış yapmak istiyorum. Bana bir kiralık araba ayarlayabilir misiniz?
Tabii Levent Bey, hemen arayayım.
Tamam.
Tabii ki gelebilirsin. Ben oteldeyim. Otelin adı neydi?
Ankara Otel.
Ankara Oteli. Tamam, gelince beni ara.
Hasret Hanım, set hazır, sizi bekliyoruz.
Tamam, geliyorum.
Hadi bekletme. Bu arada manzara da gerçekten çok güzelmiş.
Hasret Hanım, iskeleden yürüyoruz. Sağa döneceğiz. Kameralar bu tarafta olacak zaten. Suya bakıp hüzünleniyoruz. Sonra iskeleden devam ediyoruz koltuğa doğru. Burada bekliyoruz. Sonra gelip tam burada duruyoruz. Burada size yakın gireceğiz. Yüzünüzün tüm hatlarını almamız gerekiyor. Sonra ağır ağır şu tarafa doğru yürüyoruz. Burada küçük bir es verip sonra yavaş yavaş arkaya dönüyoruz. Manzaraya biraz bakıp daha sonra bu koltuğa oturuyoruz.
Bana biraz izin verir misiniz?
Tabii.
Bitti mi?
Yok. Ara verdik.
Neden?
Ben öyle istedim. Yani kendimi daha hazır hissetmedim. Ondan. Sen ne yaptın?
Şuna bakıyordum. Hasret. Sen iyi misin?
Hı hı. İyiyim. Gayet iyiyim. Beğendin mi tasarımı?
Güzel olmuş. Teşekkür yazısı için de teşekkür ederim.
Sen demin kiminle konuştun?
Gelince görürsün.